Saattir kapatamıyorum ben. Ana video kapanmış. Aa arkadaşlar video kapanmış. Çok özür diliyorum. Kesin bu video kapanır birazdan gibi geliyor bana. O yüzden inşallah kapanmaz diyorum. Part iki bu bölüm. Ya ben hala neydi? Size bir de çantam içinde ne olduğunu göstereceğim ya. Ay arkadaşlar ben bunları çıkarıyorum. Bunlar ayrı bir kalemlik, ayrı bir kutuda gidecek veya kalemlikte. Çünkü sinirim bozuldu. Kapanmıyor. Minnoş dur kızım, sakın çantamı unutma. Tabi her zamanki gibi kedim çantamı esir aldı. Bakar mısınız şu tipe? Annenin bir şey düştü. Neyse kalemliğim hazır. Uy diye fırlatalım diyeceğim ama fırlatmayacağım. Kalemi hemen kameranın arkasından koydum. Ya Allah'ım çantama yerleştir resmen kedi. Neyse durun bakalım, şurada bir şey vardı, bu neymiş he? O ke keçeli kalem. Ha o keçeli kalem. Ben sonradan aldım çünkü. Best, Bester. Baby abi. Resmen kedi yerleşti ve çantaya. Bütün nerede keçelilerimi buna koyacağım. Çok çocuksu bir kutusu var ama yine de ben seviyorum böyle şeyleri. Bester. Bester. Este. Este, Este, Este. Şimdi hani bir tane şarkı var ya arkadaşlar. Este şarkısı var ya. Este, O, S, D, S, D, S, D. O şarkının şeyine gidiyorum. Hani sizin açıklama tarafı var ya arkadaşlar. Oraya bir giriyorum. Şöyle yarım saat telefonu kaydırıyorum. Hep Feride. Aralarda yani arada sırada o da ne farklı YouTuber'ların şey çıkıyor. Yoksa hep Feride Özdinç'in videoları çıkıyor. Arkadaşlar. Feride kaç ki Feride Özdinç kaç kere şey yapıyor, video çekiyor. Hep bu çekenler de ya fanıdır ya Feride fanıdır. Orada ben bunu ayarladım bile hepten. Kız Mina niye yerleştim? Ben şimdi çantamı hazırlayacağım ona bakılırsa. Şöyle bir tane notebook Allah o ne? Aa, git nesin sen ya? Bulaştı bana, yapıştı resmen. Böyle bir tane notluk var arkadaşlar. Mesela bunu böyle masamın üzerine koyuyorum ben okuldayken. Alıyorum. Ödev geldi mi böyle yazıyorum. Buraya geri böyle yerleştiriyorum. Bu böyle kalıyor. Yani bir şey var arkadaşlar. Olamam, bir şey girmiş hep benim üzerime kum kum duruyor. Ben de asla sevmiyorum o şeyi. Adının ne olduğunu da bilmiyorum. Minnoş. Pıs pıs pıs. Kızım kalk.
Arkadaşlar benim kedim benim söylediklerimi anlıyor. Ama şu anda beni asla kafasına takmayan bir kedi oldu. Mesela ben hemen şunu bir kaldırıp geleyim arkadaşlar. Çünkü çantamı yerleştireceğim eşyalarımı. Allah bacağım. Ay bacağım uyuşmuş arkadaşlar.